Galatasaray, Alman milli takımında 82 maçta forma giyen, kaptanlık yapan, Manchester City 358, Dortmund'da 157 ve Barcelona'da 51 maçta sahaya çıkan İlkay Gündoğan'a 2 yıllık sözleşme imzalattı. 2023'te City ile Şampiyonlar Ligi kupasını kazandı. City ile 5 kez Premier Lig, Dortmund'la bir kez Bundesliga şampiyonluğu gördü. Guardiola, 358, Klopp, 117, Xavi, 51 ve Tuchel, 40 gibi teknik adamlarla çalıştı. 4 farklı mevkiide oynayabilir. Merak edilen konu ise, İlkay Gündoğan'ın Galatasaray'da hangi mevkide oynayacağı. Kariyerinde sol kanat dahil 4 farklı mevkide forma giydi, -8 numara 411 57 66 ön libero 119 16 12 ila 10 numara 67 19 6 sol kanat 6 1 1. İlk düşünülen 8 numara oynaması, ilk düşünülen İlkay'ın 8 numaraya kurulması, Gabriel Sara'nın 10 numaraya geçmesi, Lemina'nın kulübede oturması. Ancak Gündoğan 10 numarada da oynayabilir. Lazım olduğunda Torreira'yı bile dinlendirebilir. Hatta çok ihtiyaç olursa Alman milli takım eski kaptanı üçlüde orta sahanın solunda bile değerlendirilebilir. Yani İlkay Galatasaray'da adeta İsvçre çakısı gibi olacak. Birçok sorunu çözecek.